Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam direkt konuya giriyorum. Aylin benim hesabıma girip 10.000 çekirdek çekmiş. Biliyorsunuz oyuna gece Ruh Çiçeği serisi geldi. Tristana, Sett, Mastery, Riven, Ahri geldi. Şimdi bunları satın alacağız. Burada direkt paketi varmış. Aylin öyle dedi. Burada bir paket bulunuyor. Evet, 7290 çekirdeği bir paket varmış. İçerisinde Ruh Çiçeği Sett, Ahri, Tristana, Mastery, Riven ve pozları var. Ve ayrıyetten çerçeveleri var. Ve ayrıyetten emojiler var ve ayrıyetten bir tane çerçeve var ve bir tane de base atma şey yürüyüş efekti var. Base atma değil pardon. Yürüyüş efekti var. 7290 çekirdek verip direkt bunu bu şekilde satın alıyorum. Bir sürü şey veriyor. Çerçevesidir, yürümesidir, pozlarıdır, bilmem nedir, emojileridir falan. Hepsini veriyor. Yeni poz ruh çiçeği Tristana pozu, tamam. Ruh çiçeği Tristana'nın kendisini de aldık. İzleyelim abi. Bu seri çok güzel seri bu arada. Okey. Ruh çiçeği Riven'ı aldık. Bu da gayet güzel. Geçiyorum. Pozunu da aldık.
Faniler beni ya takip eder ya da etmez.
Ahri 1300 küsür RP'ydi. Ahri bayağı pahalı ve Ahri kostümü aşırı iyi. Şu an oyundaki en iyi Ahri kostümü bu olabilir. Diğerlerini geçin abi. Yıldız muhafızı falan. En güzeli bu olabilir.
Konuşup anlaşmak sıkıcı.
Sett kostümünü de aldık.
Ben yumruklarımı tercih ediyorum.
Bende Sett kostümü yoktu. Ruh çiçeği seti de almış olduk. Hemen geçiyorum. Ruh çiçeği Mastery'i aldık. Bende Mastery full kostümdü zaten yanlış bilmiyorsam. Tüm kostümleri vardı Mastery'nin bende. Sett'in kostümü, Mastery'nin pozu, Ahri'nin pozu. Bayağı bir şey almış olduk. Toplam 3K 55.000 koleksiyon puanı oldu. Ve Aylin'e de buradan bir şeyler gönderelim. Bir Ahri gönderelim. Kendisi istemişti zaten. Şöyle bir kalp bırakalım. Tamam, bir de ona pahalısından bir set gönderelim. Onu da göndermiş olalım ve 425 çekirdeğimiz kaldı. Toplamda 10.000 çekirdek arkadaşlar harcamış olduk. Hesabımız 55.000 koleksiyon puanına da gelmiş oldu böylelikle. Hemen videoya geçebilirsiniz. Keyifli seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam Ahri'yi aldım. Ruh çiçeği Ahri kostümü geldi. Oyundaki şu an en güzel Ahri kostümü bu olabilir. O yüzden direkt mid lane'de gelmişken videosunu çekeyim dedim. Zaten bu ruh çiçeği serisini satın alım serüvenini videonun başına 2-3 dakikalık bir kesitle koymuş olurum. Şimdi hocam şöyle bir bilgi vereceğim videonun başında. Öncelikle yüksek elodayız. Master 4 damgaya kadar çıkmıştım. 0'a kadar düştüm. Şimdi tekrardan 1 damga oldum. Kazanırsam 2 damga olacağım. İnanılmaz zor eşleşme buluyor. Şuna bir arkadaşa söyleyelim, takıma tank lazım. Kral Nasus support alma, gözünü seveyim bu eloda alma ya. Tank lazım. Karşıda Alistar var. Adam Ornn açık oyunda. Top lane Kennen'ımız var. Jinx aldın. Çok kırılgan olduk. Bu ne ya? Ornn açık abi. Umarım Ornn almaz. Her neyse ben ne anlatıyordum anlatayım. İrelia alıyor. Güzel, İrelia al. Aman diyeyim Ornn'u görme.
Şimdi Master bir önceki videoda anlatmıştım. Master ile oyuncular arkadaşlar oyun açığını, eşleşme bug'ını kullan. Aha Ornn aldı. Oyun açığını kullandıkları için adamlar Master Elo'ya çıkıp free win alma derdinde oldukları için biz eşleşemiyoruz. Şu an ekrana bir görsel koyarım. Instagram'a story atmıştım. 40 dakikada bir maça falan eşleşiyorum. Böyle 45 dakika falan sürüyor benim bir maça girmem. Ama bazı canlı yayınlarda falan görüyorum. Adamlar 5 pire girip 2 dakikada eşleşip karşılarda full 5 tane diamond tokatlıyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Sezonlarda Riot'a söylememe rağmen benim bu muhabbeti Riot bunu bir oyun açığı olarak görmüyor. Oyun hatası olarak görmüyor. Bu arada gördüğünüz gibi yükseklikteyiz. 5 tane Master, Top 10 Canon, Top 10 Nilah'ımız var. Gayet güzel. Riot bunu oyun açığı olarak görmüyor. Adamlar lobiyi zümrüt kuruyor. 2 tane Diamond'ı çekiyor. 2 tane Diamond'da 2 tane Master ile oyuncu çekiyor. 5 Premade eşleşiyorlar ve odayı zümrüt kurduğu için rakip takıma 5 tane Diamond düşebiliyor ya da işte 5 tane zümrüt düşebiliyor. Ben Master Elo'da bu şekilde inanılmaz zor maçlar kazanmaya çalışırken, herkesin iyi oynadığı oyunları kazanmaya çalışırken ben 9 Elo'da olan adam 5 pire girip zümrüt tokatlıyor, diamond tokatlıyor, artı bir damga kazanıyor mesela.
Hoş geldiniz, ben Ahri. Öteki tarafa yolculuğunuzda yanınızdayım.
O adamlar bunu yaptıkları için biz eşleşemiyoruz. Zaten 150-200 tane oyuncu var Master'da şu anda total. Hani oyuncu sayısı çok az Master'da. Siz bu videoyu aylar sonra izleyebilirsiniz. Şu anda söyleyeyim, oyunun en iyi oyuncuları 20 damga, 25 damga, ben de bir damgayım.
Ölüm bir an.
Aha adamın redine invade atıyorlar. Burayı pushlamam lazım. Burayı pushlayıp geleceğim hemen. Nilah düştü. Güzel. Kayn da düştü. Burayı pushlamadan gelemezdim. Zaten Ornn da oradaymış kanka. 5 kişili adamlar orada. İyi ki gitmemişim. Gitsem ben de ölürdüm. Ornn base atıyor. 5 kişi girmiş adamlara bak.
Ebe!
Neyse şu ward'u keselim. Vladimir nerede abi? Aa, Vladimir de burada.
Ruh
Şunu da şöyle bir tokatlayalım. Tamam, bir de Ignite bırakayım ona ki koridorda biraz pasif oynasın. Her neyse, videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz bu tarz hard videoların devamı gelsin diyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın.
Benim arkam Samsun Sobe.
Abone olduktan sonra abone olun butonun yanındaki zil butonuna tıklayarak tüm seçeneği aktif haline getirirseniz eğer attığım tüm videolardan veya canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz kesinlikle.
Ruhlar hafif bir ağır yük taşıyamazlar.
Eğer o butonu açmazsanız YouTube bildirim atmayabiliyor. O butona basmanız önemli. Videonun ilerleyen dakikalarında da size bir kelime söylerim. Siz onu yoruma yazarsınız. Ben de videoyu kesintisiz bir şekilde izlediğinizi anlarım ve size kalp atmış olurum arkadaşlar yorumlarda.
Ruhlar nereye gitsem oradalar.
O Kayn'ı sıkıştıralım. Kayn'ı sıkıştıralım. Ah, Qiyana çok erken girdin.
Ruhlar çağırıyor.
Bunun flash'ı var mı? Flash atar mı? Güzel. Güzel güzel flash'ını aldık. Belki sağ tarafa flash atar diye charm'ı sağ tarafa koydum ama her türlü amacımız ulaşıp adamın flash'ını aldık.
Neden peşime düşüyor bu ölümlüler?
Gayet nice. Bu arada ben Mejai'yi alabilirim bu oyun.
Çok tatlışlar değil mi?
Mejai'yi biliyorsunuz asist ve kill aldıkça stacklenip size 5 AP kazanıyor her yük için.
Tilkinin peşinden.
Kill'de 2, kill'de 3 müydü?
Ruhlar da durmak nedir bilmiyor.
Kill'de 4 müydü? Ne yük veriyor.
Yoruldum yani.
Asiste de 2-3 yük veriyor. Her yükten de 5 AP kazanıyorsunuz. Ölürseniz 10 yük kaybediyorsunuz. Yani kumar itemi ama Güzel dürtüyorum da bu Vladimir ölmez ki ya.
Acaba benimle tanışmak
Oyunda çok fazla banlanacak şampiyon var arkadaşlar. Neyi banlarsak banlayalım bir iki hero açıkta kalıyor. Ben mesela Hecarim banladım. Rakip Hecarim banlamamış. Hecarim'i karşıya vermek, Free lose almak istiyorum demek. Hecarim'i banlıyorsun. Lulu yemi açık kalıyor. Janna açık kalıyor. Vladimir açık kalıyor.
Şu ölümlülerin mücadelesi yok mu?
Ornn açık kalıyor. Ne banlarsan banla 3-5 tane şampiyon abi açık kalıyor. Vladimir ölmüyor mesela. O kadar broken bir şampiyon ki öldüremiyorsun yani.
Ayak uydur.
Böyle bakışıyorsun. Şimdi bu oyunu analiz etmeye kalktığımızda yukarı roam atacağım. Ornn var. Aşağı roam atacağım. Alistar var. Mid'de durayım diyorsun. Vladimir var. Yani nereden tutsan uzun bir değnek var abi elinde. Hoş olmayan bir değnek. Aşağıya geliyorum kanka. Kayn da geldi. Ben de geliyorum.
Öteki tarafa.
Aa, fight çıktı. Geliyorum. Ultim var.
Ruhlar aleminden daha çok çıkmam lazım.
Vladimir geliyor arkamdan. Güzel, bir tanesini yatırdım. Shutdown aldım 500 gold. Daha var mı?
Ruhlar beni sorgusuz sualsiz takip ediyor.
Bu öldür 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 öldür. Yakala bunu, yakala bunu. Çok güzel. Helal lan, Canon buraya yürümeye akıl etmiş. Aha, o da ölür.
Ruhlar
Ölmez mi? Can çekiyor hayvan gibi, ölmez ki. Bu arada kostüme çok değinemedim. Şöyle Mejai artı ayakkabı alalım. Kostüm inanılmaz iyi arkadaşlar. Şu an oyundaki kime ping atılıyor? Nasus AP kasıyor. Nasus'a ping atılıyor. Oyundaki en iyi kostüm bu olabilir. Hani Yıldız Muhafızı falan bunun yanında tırt. Ruh Çiçeği Ahri Best of the Game kostümü.
Keşke hakkımda anlatılan onca hikayeyi dinleyebilsem.
Bunun canı az da bak. Adam mesela bu canla minyon almaya çalışıyor, görüyor musun? Bu adama engage atsam W basacak. Kaçacak engage'den. Üstüne senden can çekecek. Yine ölmeyecek. Oldukça broken bir şampiyon. Base atıyor. Tamam, base attı. Pushla hemen. Canon gel kanka, pushla hemen. Tamam, kuleden plate alacağız. Ha, Kayn geldi, bırakır mı? Tutarım ki seni. Aha, yakaladım yakaladım yakaladım, vur vur. Ölecek ölecek ölecek. Yat aşağı.
Avcı olmaz.
Kayn bana focus atıyor oraya. Güzel. Çok oyun zor. Bunu tutarım da. Tuttum tuttum tuttum. W basacak. Bu ne oğlum? W basmadan adam hayatta kalıyor ya. Dragon çıktı, ultim yok. Aa, rakip dualane buraya roam atmış. Hoş geldiniz. Abi, alamete gir, alamete gir. Nilah alamet.
Unutmak hiç de zor değil.
Dragon'u vermeyecekler bize çünkü. Aa, alamete de girilmez. Tamam tamam tamam. Ornn burada. Dragon'a gidelim. Ornn geliyor Dragon'a.
Hadi bakalım.
Ornn engage deneyecek.
Hakkımda anlatılan onca hikayeyi dinleyebilsem.
Bende ulti yok. Çok kötü olacak ultimin olmaması ama. Aha. İki tank var adamlarda. Çok güzel ulti cannon. Yok et, yok et, yok et, yok et. Güzel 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 güzel. O da ölsün, o da ölsün. Xayah da ölsün. Güzel. Vladimir ölmez gibi kanka. Bu Vladimir ölmez mi?
Çok tatlışlar değil mi?
Abi yakalayamıyorum ki. Güzel. Buradan bayağı Mejai stack aldık bu arada.
Ruhlar nereye gitsem oradalar.
16 stack olmuş Mejai. Çok iyi la. Biliyorsunuz Mejai 5 stack veriyor. Söylemiştim. 16 stack 16 çarpı 5'ten 6 kere 5 30 80 AP falan mı alıyoruz? 5 6 7 8 öyle bir şey alıyoruz.
Ruhlar hafiftir, ağır yük taşıyamazlar.
Şu an kafam çok çalışmıyor. Alameti de verdik.
Ruhlar çağırıyor.
Zor oyun ya abi. Takımda tank yok. Nasus support AP kasıyor. Ahri oynuyorum. Hani karşımdaki midi kesemem.
Ölümün peşinden ölümlü koşar tabii.
Ölmüyor. Yukarı çıksam Ornn tank. Aşağı gitsem Alistar tank. Hani nasıl bir oyun? Geliyorum ona. Tamam o kaçtı ya. Geri dönüyorum.
Ruhlar beni sorgusuz sualsiz takip ediyor. Halbuki uğraşmayı severim.
Minyonları pushlayalım. Tamam. Hızlıca minyonu pushlayıp sağa sola roam atmak istiyorum. Çünkü Vladimir'le kapışamam. Ne gerek var? Geliyorum ona.
Hayat hızlı akar ama beni asla geçemez.
Kaçıyor. Aa kaçmıyor. Oyna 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 oyna. Flash attı. Yakalar mıyız? Helal lan Jinx. Çok iyi. Helal. Bayağı iyi. Mid kule gidecek. Heh, Nasus yürüyor oraya.
Şu ölümlülerin mücadelesi yok mu?
Güzel. Alamet bastılar. Aa kulenin canı full lan. Hiç damage yememiş.
Yolu göstereyim.
Güzel. Düşmedi kule. Jinx yukarıdan al ilk kuleyi kanka. Aa bunlar da buradan kule alıyor.
Av olmadan avcı olmaz.
Güzel, ilk kule bizde. Alameti boşalmış oldular. Gerçi plate kazandı çocuk ama.
Çok tatlışlar değil mi?
Oynarız buraya. Yakaladım. Yat aşağı. Kule al, kule al, kule al. Bak Vladimir midden kuleyi alıyor. Bu adama tepki olarak, karşılık olarak bunu alalım.
Ruhlar bensiz yapamaz.
Bu oyun satranç gibi arkadaşlar. Rakip bir hamle yapar, bir hamle sen yaparsın. Vladimir mid kuleyi aldı.
Sırada kimin ruhu var?
Biz bu kuleyi aldık. Şimdi yapacağımız oyun üst kuleyi de aldık. 5 kişi mid kuleyi zorlayıp mid kuleye darlamak. Çünkü aşağıda kule yok, üstte kule yok. Kalan mid kuleyi 5 kişi darlayıp basmamız gerekiyor şu anda.
Ruhlar aleminden daha çok çıkmam lazım.
Herkesin mid'e çökmesi lazım diye düşünüyorum. Aa yakalarız mı? Tuttum. Tuttum tuttum tuttum. Yat aşağı. Nice. Mid kuleyi darlayalım. Herkes mid'e geldi. Güzel. Darlanır. Aha Alistar ne yapıyor?
Güzel demeye çattık. Tamam, güzel bir deneme yaptım şöyle.
Ölüm bir döngü değil, sadece bir an.
Bu kuleyi alalım artık. Tamam, rakibin ön kulelerin hepsi düşmüş oldu. Güzel.
İşin en tatlı tarafı
Kayn geliyor. Kayn dönüşmüş geliyor bu arada. Sıkıntılı geliyor. Abi şuraya bak. Ornn Alistar üstümüze koşuyor hayatsız gibi ya. Yakaladım. Aha, bana fokus atıyor yine.
Sevginin peşinden.
Yat aşağı. Oğlum.
Ruhların bile kendine biraz zaman ayırması.
Çocuk sabahtan beri benim üzerime oynuyor ya. Kayn deli midir nedir? Bu arada Zhonya da çekelim şöyle. Kayn bize fokus atıyor. 30 stack oldu arkadaşlar Mejai. Maksimum stack'i de 30'dur. Şu an 413 AP var. Dakika 9'da 413 AP'miz var. 30 stack Mejai'miz var. Bayağı iyi. Zhonya da aldık. Kayn ulti atarsa bize dojlarız.
Ruhlar beni sorgusuz sualsiz takip ediyor.
Bu Dragon'u almak zorundayız.
Halbuki uğraşmayı severim.
İlk Dragon'u kaybettik. Ama adamlarda tank var. Hayatsız gibi koşuyorlar üstümüze. Bak bak hareketlere bak. Tamam dur, Dragon'dan damage yemeyelim boşu boşuna.
Ben yanlış yol.
Şöyle bir charm denedim, olmadı.
Şu ölümlülerin mücadelesi yok.
Tamam, Ornn'un ultisi yok da yarı can vurdun ki sen bana fight çıkmadan. Ne anladım bu işten? Kayn'ı tut, Kayn'ı tut. Bana ulti attı yine ya. Beni bir sal be birader. Keser miyiz? Ölmemem lazım. Güzel yakaladım. Güzel. Ah, Xayah'ın canı bir.
Ruhlar çağırıyor. Ayak uydur.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Flash attı. Lan beni kesmek için flash attı ya. Ya Mejai'nin 10 stack'ini aldı. Öldüm. Neyse, 22 stack olduk. 2 stack asistten kazandık öldükten sonra. 8 stack kaybettik. Çok da bir şey yok. Flash falan atıyor oğlum Vladimir beni kesmek için. Kafayı mı yemiş? Manyak mıdır nedir ya? Ölürsün ölürsün. Nilah öleceksin. Öldün. Cannon'ın girmesini bekledi de Cannon'da ulti yok ki.
Keşke hakkımda anlatılan onca hikayeyi dinleyebilsem.
Cannon girmez oraya.
Şu minyonları pushlayalım. Şu Kayn'a dikkat etmemiz lazım abi. O Kayn Jinx'e tek atarsa yine sıkıntı. Red'i var bunun.
Buldum. Ölüm bir döngü değil, sadece bir av.
Tamam ya, Ornn ve Alistar. İki tane tank almışsınız. Kime fokus atacağım ya? Xayah'ta da ulti var. Yakalarım bunu, tuttum.
Ruhlar da durmak nedir bilmiyor.
Ha, buna yani yemez ki.
Yoruldum yani.
En azından ultisini aldık. Canının yarısı gitti, güzel.
Yolu gösterelim.
Öyle öküz gibi önde durmasın. Aha yakaladım Xayah. Ignite attım. Ölür mü?
Av olmadan amaç
Ulti atamadan öldü. Nasus AP kastı ya full.
Dinleme.
Ace çok vuruyor. Oğlum Charm öpücük tutturuyorum. Tilki uluyor lan. Tilki sesi geliyor. Kostüm bayağı iyi. Bu kuleyi alamaz mıyız? Kral niye saldınız la burayı? 300 canı var kulenin, alırdık.
Peşi.
Aha aha aha.
Tilkinin peşinden.
Kayn yine bende. Öldüm galiba. Ya abi dakika 13 olmuş. Tüm ultilerini bana attı çocuk lan. Bir bırak. Sabahtan beri üzerimde Kayn ultisi görüyorum. Bizi iyi dağıttılar. Kaybettik fight'ı ya. Ayırdılar çünkü. Bak ben ayrılırsam bitiyor. Takımdaki kilit şampiyon benim charm yeteneğimden dolayı. Öleceksin. Öldün. Ya 4 tane tankın arkasına Kayn oynamak da kolay tabi. Rahat girip çıkıyor. Jinx'e tek atar, Nilah'a atar, Kennen'a atar, bana atar. Nasus'a bile tek atar. Full AP Nasus kasıyor çocuk support'u.
Ruhlar aleminden daha çok çıkmam lazım.
368 AP'ye düştük. Sıkıntı oldu oyun ya. Benim Mejai'nin stack'lere de gitti.
Hayat hızlı akar ama beni asla
Kraliçenin tacı alacağım şimdi. Kraliçenin tacı çok bozuk item. En azından o bana kendimi koruma hissiyatını verir. Çünkü öldükçe 10 stack kaybediyorum Mejai'den. Bayağı sıkıntı. Yakalarım onu. Aha yakaladım yakaladım yakaladım.
Ruhlar hafiftir, ağır yük taşıyamaz.
Yat aşağı. Çok satıyor bu. Tank olmasına güveniyor da. Hayırdır yani. Dragon çıkacak. Ornn yok Dragon fight'ında. Üçüncü Dragon.
Durarak huzur bulamazsın.
Vuracak mı? Vurmadı. Yandaki çimen atması lazımdı.
Tamam Nilah başla kanka, Nilah. Hoş. Ornn yok, Vladimir yok.
Hayat hızlı akar ama beni asla geçemez.
Aa, baron alıyorlar. Baron alıyorlar la. Baron baron. Uyanıklara bak, barona girdiler direkt. Tamam, bıraktılar. Benim kraliçe bitti. Hemen base atıp kraliçeyi alacağım. Bu kraliçe beni bayağı korur. Alistar Ornn engage atamaz.
Ruhlar çağırıyor.
Kayn engage atamaz. Bayağı bir kendimi korutturur. Dikkatli oynayın abi. Aşağıya Nilah pushlasın. Ben pushlarsam barona girerler. En büyük dürtme hero'su takımda ben olduğum için ben rakibi barona sokmam dürte dürte.
Keşke hakkımda anlatılan onca hikayeyi dinleyebilsem.
Güzel.
Ruh ateşi.
Aa, Blue'su var. Böyle bir skill spamlasak mı oraya?
Hemen peşime düşüyor bu ölümlüler.
Alamadık.
Çok tatlışlar değil mi?
Nasıl darlıyoruz adamı kendi ormanında, tilt olacak şimdi çocuk.
Ruhlar çağırıyor. <laughs> Şu ölümlülerin mücadelesi yok mu? Dinlen.
Abi hareket edemedik ki. Aa, çocuk solo baron aldı lan. Çok iyi. Oğlum sen nasıl tek başına baron aldın lan? Ama Cannon sen de sattın. Ya hacı iki tane tank almışlar. Kafayı yiyeceğim. Önde durup duruyorlar. Yani kime fokus atacağım? Bak Xayah'ta ulti var. Xayah'a fokus atabilirim ama ultisinden kaçacaktır. Ornn'a, Alistar'a fokus atamam. Kayn'ı yakalayamıyorum. Nasıl bir oyuna düştük? Vladimir'e fokus atsam W atıyor. Aha. Aha. Helal Jinx. Helal lan Jinx. Güzel. Word oldu. Bizim ölmemiz hiçbir şey değiştirmedi. Benim Mejai stack kaybetti ama biz doğduğumuzda Baron'lu doğacağız. O nasıl solo Q Baron aldı ben anlamadım.
Ölümün peşinden ölüm de düşer tabii.
511 AP var. Bayağı iyi. Güzel.
Ruhlar beni sorgusuz sualsiz takip ediyor.
Geliyor, satıyor satıyor.
Hoşuna
Aa, kadim çıkacak, çocuk oyunu sattı lan. Oğlum takımdan iki kişi ölüyor, öyle face check mi atılır? Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen herkes yoruma tilki ile ilgili bir kelime veya cümle yazsın.
Av olmadan avcı olmaz.
Ben de size kalp atayım böylelikle.
Güzel. Kademimiz var. Kenan yukarıdan pushluyor. Nilah aşağıdan pushluyor. 3 koridor push atıyoruz. Olması gerektiği gibi. Jinx'in yanında durayım da Kayn tek atmasın.
Ruhlar da durmak nedir bilmiyor. Yani.
Tamam. Aldınız kuleyi. Ben midden devam edeceğim. Kenan yukarıdan devam ediyor. Kadim var abi takımda.
Ölüm bir döngü değil. Sadece bir an.
Şöyle. Ah, Q attım, ulti attı lan. Charm attım sandı galiba.
Sakın ha.
Nilah Xayah ulti yok.
Yolu gösterelim.
Kayn düştü, güzel. Aşağıda fight mı var? Pozisyona girersem direkt charmlarım. Yakalarsam eğer, yakalayacağım inandığım birini görürsem direkt engage atarım bu arada.
Ruhlar çağırıyor.
Bunun ultisi yok. Aha, yakaladım. Yat aşağı.
Ruhlar hafiftir, ağır yük taşıyamazlar.
Güzel. Aha onu da tuttum, onu da tuttum. Çok iyi. Oyun biter. Biter oyun. Bu fight bana yazar.
Ruhlar çağırıyor.
Vladimir artı Xayah'ı çıkarttım. Bu fight bana yazar usta, bitti oyun. Tamam, ben burada oyalanıyorum ama bitti oyun. Güzel. Güzel güzel, bayağı iyi. Bitirdin sen oyunu kral. Helal. Ne kadar zordu lan. Şimdi millet diyecek abi izlemesi çok keyifli de işte oynaması o kadar da keyifli değil abi, çok zor. Güzel. 2 damga olduk. Evet arkadaşlar. Nice. Zaten 45 dakikada bir anca maça giriyoruz.
Bence makul.
MVP Nilah olmuş. Nice, güzel. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz 28K demeye çatmışız. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.